Didim, daha sonra Avşa, daha sonra Ordu, daha sonra Balıkesir, daha sonra Eğirdir, İstanbul, Alanya yarışlarımız var. Arada Gelibolu Tarih Alan Başkanlığı'nda çok önemli bir yarışımız var. İstanbul'da çok büyük bir organizasyon yapacağız bu sene. Ee, İstanbul yarışı çok önemli olacak. Avrupa'da ve dünyada olduğu seviyede değildi ülkemizde. Son iki yılda çok ciddi bir ivme var. Mesela biz geldiğimizde sosyal ağlarımızda iki bin sekiz yüz takipçimiz varken şu anda on bir bini geçti. Ee, ve e, potansiyelimiz her geçen gün artıyor. Bu sene çoğu yarışımızı canlı yayınlayarak özellikle Boğaziçi'nde yapacağımız Boğaziçi triatlonuyla e, bilinirliğini çok ciddi anlamda artırmak istiyoruz. Şu anda üç bine yaklaştı lisanslı sporcu sayımız. Bunların bin altı yüz tanesi bizim yaş grubu dediğimiz master grubumuz. Ama biz altyapıda şu anda çok ciddi bir çalışma yapıyoruz. Performans testleriyle daha fazla ile yayılmayı planlıyoruz. Bu daha fazla ile yayılarak da altyapıdaki sporcu sayımızı da artırmak istiyoruz. Ee, biz sporcu kapasitesi olarak da çok kısa sürede birçok branşı e, yakalayacağımızı ve geçeceğimize inanıyoruz. dört sporcumuzu iki bin yirmi dört Paris için İspanya'da çok iyi bir ekibin yanına göndereceğiz ve dört yıl boyunca orada iki bin yirmi dört Paris için çalışmalarını gerçekleştirecekler. Altyapı ve burada kalan elitlerimiz için de performans destek programı e, şu anda üzerinde çalışıyor arkadaşlarımız ve performans destek programıyla da kalan sporcularımızı destekleyeceğiz. Bizim hedefimiz iki bin yirmi dört yılında Türkiye'deki ilk on federasyon içerisine girmek. Triatlon okulu projesini çok önemsiyoruz. Bu da branşımızı altı yaşa kadar, başlama yaşını altı yaşa kadar indirecek. Şu anda çalışmaları bitmek üzere. Açıkçası iki ay sonra editleri bitecek. Ondan sonra grafik tasarımları başlayacak.
İşte çocuğu diplomalandırıyoruz, karnesi var ve böylelikle ne olacak? Çocuk çok yönlü aslında gelişmiş olacak küçükken ve ben şunu söylüyorum, biz aslında bu triatlon okulu projesiyle birçok branşın altyapısını oluşturmuş olacağız. Nasıl olacak? on iki on üç yaşına geldiğinde bir çocuk diyebilir ki ben çok iyi bir yüzücü olabilirim, yüzmeye yönelebilir. Çok iyi bir bisikletçi olabilirim diyebilir, bisiklete yönelebilir. O yüzden de biz triatlon okulu projesini çok önemsiyoruz. Onu da inşallah bir aksilik olmazsa dört beş aya hayata geçireceğiz.